Rolex Musica'yı sunar.
Viyana Filarmoni ile Yaz Gecesi konserindeyiz. Dünyada müzikal bir yolculuğa çıkıyoruz.
We said after a year where everybody was, was really limited in their ability to travel and to, to visit other countries, to have different experiences, we used the music to remind us how beautiful it is.
Herkesin seyahat etme ve başka ülkeleri ziyaret etme, farklı deneyimler yaşama yeteneğinin gerçekten sınırlı olduğu bir yıldan sonra, müziği bize ne kadar güzel olduğunu hatırlatmak için kullandık.
We chose a program with music from composers from uh, all over Europe, from the United States, from Russia.
Avrupa'nın her yerinden, Amerika'dan, Rusya'dan bestecilerle müzikli bir program seçtik ve sonunda Gustav Holst sayesinde gezegenimizin ötesine bile geçtik.
And at the end, we go beyond our planet. Thanks to Gustav Holst, we go to Jupiter.
Neşe getiren olarak tanımlanan Jüpiter'e gidiyoruz.
We described as the, the bringer of jollity.
Piyanist Igor Levit, Viyana'daki Schönbrunn Sarayı'nda Sergei Rahmaninov'un Paganini teması üzerine çalıyor. Burada ve orada bazı mizahi yerler var ama oldukça acımasız.
There are some humorous places here and there, but it's, a, it's rather grim. We all sort of know the very famous eighteenth variation, which is
Hepimiz çok sevecen, cüretkar ve duygusal olan çok ünlü on sekizinci varyasyonu biliyoruz.
loving and daring and, and, and emotional. But altogether, the piece is um, witty, but not in a funny sense, certainly, and more on the grim side.
Parça tamamen esprili ama komik bir anlamda değil. Dahası kötü tarafta.
Above all, this piece is just a terrible deal of fun to play.
Her şeyden önce bu parçayı çalmak çok eğlenceli. Viyana Filarmoni'nin eşsiz sesi, inanılmaz yetenekli müzisyenler, alışılmadık enstrümanlar ve orkestranın yıldızlarla dolu mirasının birleşimi.
If you played in our orchestra in eighteen seventy-five, um, at the Opera House, you played with Giuseppe Verdi Aida.
Orkestramızda bin sekiz yüz yetmiş beş yılında çalsaydınız, listenizde Verdi'nin Aida'sı, Richard Wagner'in Tanrıların Şafağı olacaktı.
You played at the Twilight of Gods with Richard Wagner. We premiered Brahms Symphony.
Brahms'ın senfonilerinin prömiyerini yaptık.
Mahler, Gustav Mahler was our opera director. So you see all these names, they form and shape our sound.
Mahler, Gustav Mahler opera yönetmenimizdi. Yani tüm bu isimler sesimizi oluşturuyor ve şekillendiriyor.
And this sound is in our collective memory.
Bu ses ortak hafızamızda ve nesilden nesile aktarılıyor.
It's passed on from generation to generation.
Like a great car, they're, they're a dangerous orchestra to drive because they will react instantly to everything you do.
Harika bir araba gibi, sürmesi tehlikeli bir orkestra çünkü yaptığınız her şeye anında tepki verecekler.
And as a conductor, if you can get it right, and if you can, if you can dance with them in a way that works, they will give you the world.
Ve bir orkestra şefi olarak eğer doğru anlayabilirseniz ve onlarla işe yarayacak şekilde dans edebilirseniz size dünyayı verirler.
And if you get it wrong, it's a, it's a <laughs> dangerous beast.
Eğer yanlış yaparsanız tehlikeli bir canavar olurlar. Bir Strauss Vals konseri bitiyor. Özlenen yolculuktan sonra Viyana'ya ve eve dönüş zamanı.
Nobody came out of this, of this year n- not wounded.
Bu yıl kimse yaralanmadan çıktı.
Um, my longing is um, home, and home is, uh, and, and the people I really love.
Ve bu yüzden evimi ve gerçekten sevdiğim insanları özlüyorum.
Rolex Musica'yı sundu.